Bir tane vursa ben zaten yere düşeceğim.
Ama Sezer dışarıdan gelen biri olarak bir anda bıçağı nereden alıyor bıçağı?
Sezer mutfaktan almış bıçağı.
Mutfaktan geldi aldı. Abisi Emin'i bıçaklamaya başladı.
Evet. Evet. Ben zaten burada boynuna vurduğunu gördüğüm anda zaten ben onu ellerinden kolundan tuttum yapma diye.
Abla sen bana bir iki tane baston ver.
Arkadan geliyorsa boynuna nasıl vurur?
Seni getirsinler Emrah'la bir başka bir arkadaşım, güvenlik arkadaşlarım
Arkadan gelen Sezer.
Bakın şu şekilde vurdu.
getirsinler. Bu şekilde vurdu. Yani tek bir bıçak darbesini gördün.
İki tane
Evet,
Bak orada
baston ver abi bana.
boynuna vurduğunu.
hengame var.
Ben onun dediği yerde duracağım.
Boynuna vurduğunu gördüm.
Gel lütfen. Gel, ha, bastonsuz olmaz. Yani siz o gün hatta ameliyatlısınız. Şu anki fiziksel...
Benim izlerim hala burada komple duruyor. Kollarımda da duruyor, hepsi duruyor.
Ben ona da geleceğim. Esra Hanım baston olayını da ben size açıklayacağım.
Bir dakika rica edeceğim sizden kenarda durmanızı. Sizden bir şey rica edeceğim. O gün Sezer oraya geldiğinde, bıçaklamak için abisini geldiğinde normal ayakta mı duruyordu, nasıldı?
Yalan yapıyor Esra Hanım şu an. Esra Hanım koltuk değneğiyle duruyordu.
Mehtap Hanım ben nerede duruyordum? Bir anlat da bu şekilde durayım bakayım.
Gel bu tarafa.
Sen kapının tam burasındaydın
Hadi bakayım Mehtap Hanım.
Gel böyle.
Sezer Bey. Bak tam buradaydın sen
Sen buradasın.
Burada mıyım?
Sezer Bey.
Ha dur, Mehtap Hanım'ın yanına geçeyim ben.
Hı.
Çok.
Ben buradaymışım.
Çok özür dilerim. O gün böyle tek başına böyle mi ayakta duruyordu?
Dur abi.
Tabii ki de hayır. Koltuk değneği vardı.
Tutarsam vallahi bize kurtulamam bir de.
Şu an numara yapıyor. Mahkemenin önünde yaptığı numarayı sizin gözünüzün önünde de yapıyor.
Peki. Bir saniye, bir dakika. Koltuk değneği var. Nerede koltuk değneği? Hangi kolunun altında?
Burada da vardı, burada da vardı benim.
Bu kolunda. Sakat olan bacağında işte.
Sakat olan bacağında burada bir koltuk değneği var.
Tamam.
Sen bu tarafa gel.
Dur, sakat olan koltuk değneği var diyor.
Burada da televizyon varmıştı.
Benim dur bir saniye abi, dur. Dur.
Televizyona dayanarak vuruyor.
Bir saniye abi dur. Bir saniye.
Bir dakika.
Elinle vurmuyor.
Koltuk değneği var diyor.
Ha.
Şu koluma bak, kolum o gün sargılıydı. Ben kolumu fazla
Evet.
Ablacığım.
kullan... Kolumda platin bile var. Hatta raporu bile var.
Ispatlasın.
Mehtap bir dakika.
Dur abicim.
Tamam ispatlasın. Kolundan sargılı olduğunu ispatlasın.
Hayır ben senin şu hal...
O kolunla...
Bu benim raporum.
Hayır şu halini merak ediyorum. Emrah biraz daha böyle dur. Mehtap şöyle gel. Şimdi Sezer koltuk değnekli ya. Ben senin yerine canlandırma yapacağım. Koltuk değnekliyim. Buraya tutuluyor. Böyle duruyorum. Koltuk değnekliyim ve geleceğim böyle 1, 2, 3, 4, 5 kere.
Vicdansızlar. Hasan onun cezasını çeksin. Onu öldürmek değil. Onu öldürmek değil.
Tamam ortaya çıkar. Biz de buraya ortaya çıksın diye geldik zaten.
Onun üç, bak benim biliyor.
Ya ne olur bir koltuk değneği bulun.
Hasan yaptıysa Hasan'ınki çıkar.
O anı bir görmek istiyorum.
Sıkıntı yok.
Evet. Varsa yan taraf. Şimdi de hızlı değilse alabiliriz. Hayır, tekrar canlandıracağım. Sen koltuk değneği gibi davransana. Şuna şöyle bir vursun. Pardon abiciğim ya, elimde serttir benim. Gel şöyle bir vur.
Şu kolumu kullanamıyorum abla.
Ha?
Kolumu kullanamıyordum o gün.
O gün kolunu kullanır.
Kullanamıyordum.
Sağ elinle yapıyorsun.
Evet.
Hepsini böyle.
Sağ eline vurdu.
Peki nasıl tutacağım abla? Hangisini tutayım? Biri beni şöyle tutsun o zaman. Şöyle tutsun da. Tutsun o zaman.
Mehtap'ı kapatma. Şu tarafa. Evet. Arkanı dön.
Yalan yapıyor ya.
Arkanı dön.
Yalan yapıyor.
Mehtap Hanım sen de aynı yere gel. Hani tutmuşsun ya, elini vurmuşsun ya.
Gel böyle gel. Gel. Gel Mehtap.
Sen de oraya gel. Abi sen de hak verdisin, şuraya gel.
Evet.
Sen de çilemsin, kapıdasın abla, sen de bu yana gel.
Evet. Kavga ediyor gibi yapın gerçekten de.
He. Şimdi sen buradasın. Hadi
Kavga ediyor gibi
Sezer,
ben de yürüdüm.
yapın.
ben senin kollarından tutup duvara doğru dayandığında böyle yapmadım mı?
Tamam. Tamam bak. Bak kolumu tuttun değil mi?
Sezer sana yapmadım mı?
Bak kolumu tuttun.
Niye vurdun bıçağı demedim mi?
Bak kolumu tuttun. Al bak. Kolumu tuttun.
Hı?
İt bakayım. İt.
Ya sen niye burada yalan söylüyorsun?
İt it. Lan bir bıçağı vurdun diyorum.
Niye doğru söylemiyorsun?
Hadi it bakalım.
Niye vicdanın yok senin?
İtsene.
Allah'tan da mı korkmuyorsun ya?
Allah Allah. Ben onun gözüne bakarak söylüyorum buradakilerini.
Ya bakın ben öldürmedim ki, biz öldürmedik ki adamın gözüne bakarak söyleyelim.
He? Bak Mehtap Hanım. Ben bu adama bıçağı vuruyorsam sen beni bir itekle bakayım.
Sezer çıkacak yaptığın.
Az bir bıçak değil. 6 tane bıçak izi, 7 tane bıçak izi var.
Sezer istediğini yap. Sezer çıkacak yaptığın çıkacak.
Sol kolunun altında, sol
Tamam.
Sezer çıkacak.
kolunun altında değnek var, sağın müsait.
Şimdi nasıl yapacağım abla?
Yaptığın çıkacak Sezer,
Bu
He?
istediğini yap Sezer.
sağ el diyorlar bunlar.
Tamam bak, sol kolunun altında değnek var, sol bacağında sakat değil mi senin?
Bu tarafa geçmesi lazım. Evet.
Sen her şeyini sağla yapacaksın.
Sağ kolum bu taraf abla.
Ha?
Sağ tarafım bu taraf. Bunlar sağ elle vurdu diyorlar.
Hayatım, senin burada koltuk değneğin var, dengeni buraya verdin.
Tamam.
Sen her şeyi bununla yapıyormuşsun o halinde.
Tamam biri bu tarafa geçsin.
Beni it diyor ya ben.
Şimdi gel, sizi böyle bir alabilir miyim?
Sen isteydim o zaman bıçağı bana da vururdun sen.
Tut abi. Mehtap Hanım sen de şuraya geçsene.
Bütün gücünü
Elini bıçaklamış yani. Geç bu tarafa.
Şimdi şeyi de söyleyeyim.
bastona veriyorsun, bu tarafın boş kalıyor senin.
Yani.
Bu tarafın boş kalıyor Sezer senin.
Emin'in
Yani ayağınla yapmıyorsun ki sen zaten bunu.
ölmesine bir dakika.
Elinle yapıyorsun. Diğer tarafın boşta kalıyor.
Arife Hanım bir dakika. Emin'in ölmesine
Onun yüzüne bakarak söyleyin bunları.
Bak kardeşim, seni kim vurdu?
Bakarız kardeşimiz içinde değiliz ki ne?
Ben rahatça bakabiliyorum çünkü benim içim kalbim temiz.
Ben bakarım. Ben mezarına gidiyorum.
Sağ olsaydı hepsini söylerdi işte.
Ben utancımdan nasıl bakamıyorum biliyor musun?
Sizde,
Lan kadını.
Biz hakkını çıkaramadık, hakkını çıkaramadık.
sizin yüzünüzde utanacak bir yüz yok. Çünkü astar kalmamış. Üstüne şey dökmüşsünüz.
Sen de astar kalmamış kardeşim, sen de astar kalmamış.
Benim Allah'a şükür astarım da var.
Bak Sezer.
Bende Allah korkusu da var.
Suyu. Tamam.
Sizde yok Allah korkusu.
Doğrusu
Siz
Biz Allah...
kardeşim.
nasıl yaptıklarınızı, nasıl ettiklerinizi onları halledin.
Mehtap bu tarafa gelsene güzelim, seni görmüyorlar orada.
Bak bizde Allah korkusu olduğu için biz buradayız.
He.
Senin de seviyene düşmüyor, tamam mı?
Buraya mı oturayım ben?
Sen bastona buna veriyorsun zaten.
Sadece çok özür dilerim bak. Şu kolunu koy, bir dakika şu kolunu koy. Bırak burayı anneciğim, bırak burayı. Emrah sen de kolunu çıkart oradan. Sen kolunu kır. Şurayı sen o değnek olarak kullan. Mehtap'ın anlatmaya çalıştığı bu şekilde geldi değneğiyle ve Emin'i bıçakladı. Ben en son bıçak darbesini boynuna atarken gördüm.
Biraz daha bu taraftaydı, biraz daha bu taraftaydı. Yanında kırmızı kanepe de vardı, biraz da ondan güç alıyordu. Hatta sağ tarafına boynuna vurdu.
Kırmızı kanepe de vardı. Oldu bir de kırmızı kanepeden tutuldum.
Tutuldun evet. Sol tarafından şu şekilde destek alarak vurdun Sezer.
Peki bir şey sorabilir miyim
Ama bu kolum yaralı diyorum.
Yaptın.
Dikiş var bu kolumda diyorum.
size? Bu olaydan önce teşekkür ediyorum herkese. Sezer'i de yerine alabiliriz.
Abla bir de bir şunu söyleyeyim. Ben bu kolumda dikiş var diyorum. Onu da bir söyleyeyim bakayım abla.
şimdi şeyi göstermek istiyorum.
Tamam Sezer.
Şimdi çok böyle beyanlar var ama dediğim gibi beyanlarınız fiziki bulgularla örtüşmüyor. Sen dur orada.
Bir şey söyleyeceğim.
Yaraladığı 5 tane bıçak darbesi var. 5 bıçak darbesinden 2 tanesi ölüme sebebiyet vermiş. Sağ elini kullanıyor ya.
Emin'in sağ tarafına vuruyor
<laughs> Yalan yapıyor,
Bu arada şu halini
ve sol tarafının boynuna.
inanmıyor adam.
uzaktan da olsa bir görelim.
O yüzden de
Ayakla da yürüyemez. Bakın bu şekilde olan bir kişi o ayağındakine nasıl yürüyor ya?
Ya Mehtap'cığım çok özür dilerim.
Saçmalık ya.
Mehtap bir ayağa kalkıp tek ayağının üzerinde bir hareket etmeye çalışsana.
Al edeyim.
Ha?
Al. Daha nasıl edeyim yani?
Bak sen sağlıklısın ve yaralı değilsin.
Hayır o da aynı şekilde Esra Hanım ya.
Dengen bozuluyor. Ben sana şunu söylüyorum.
Abla.
Yok Esra Hanım o ayağıyla öne
Bu kavganın...
Pardon abla.
çıkıyor.
Hayır hayır bu kavganın... Bu adam hastaneden yeni çıktı mı, sizden geldi mi? Yeni taburcu oldu mu?
Bir ay olmuştu.
Evet.
Taburcu olduktan sonra eve çıktı mı?
Evet.
Çıktı.
Evet.
Bu kavga başladığında Nazmiye Hanım Sezer'i koridora çıkarttı mı?
Yani koridora doğru götürdü.
Çıkarttı. Koridora çıkarttığında Sezer ne diye bağırıyordu?
Yere düştüydü.
Yere düştü.
Yere düşmüş.
Ne diye bağırıyordu?
Bacağım diye.
Bacağı ne olmuş bacağına?
Acımış.
Acımış. Sen ne dedin bunun üzerine onun o kadar bağırdığını görünce?
Ambulans arayacağım dedim.
Yani niye ambulans arama
Bekle sabırlı ol dedim. Canı
Esra
ihtiyacı duyuyorsun?
acıyor diye.
abla bir şey
Ha?
Canı
söylemek istiyorum.
Canı acıyor.
acıdığı için.
Çünkü sebebi ne? Daha yeni şey olmuş.
Esra abla bir şey söylemek istiyorum.
Daha yaraları var.
Burada
Dikiş, bir dakika.
Esra abla bir şey söylemek istiyorum.
Dikişleri var ve her şeyi var. Sen ambulansı arıyorsun ki o can acısını
Esra Hanım burada yani bakın benim hiçbir kelimemde yalan yok. İnanın.
ben size yalan
Esra abla.
Tamam ama ben burada bak istesem ben Sezer düşmedi de diyebilirim.
söylüyorsunuz diyemem zaten. Kimse diyemez. Ama buyurun Sezer.
Koridora da düşmedi diyebilirim.
Şimdi düştü diyorlar ya. Benim bu tarafımdan özür diliyorum 80 milyon insandan.
Ya bu böyle oyun yapıyor.
Kusura bakmayın, çok çok özür diliyorum.
Yemin ederim oyun
Ya hayır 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 hayır
Yok abla yok.
yapıyor ya.
Bak abla, gel abla.
yapamazsınız.
<laughs> Oyun yapıyor, oyun yapıyor.
Bak buralarda dikişlerim var. Buralarda var. Her şey var. Madem dikişlerin biri niye patlamamış?
Hayatım şu var, adamın ayağı koptu mu?
Bir şey diyeceğim.
Ayağı koptu mu?
Çamura yatıyor. Hep çamura yatıyor bu.
Ayağı ucu yok, ucu.
Tamam, koptu mu ayağı?
Hep çamura
Koptu,
Koptu.
yattı bu zamana kadar.
Ayağı yok ve yeni ameliyattan
koptu ha?
Savcının hakimin önünde de böyle
çıkmış. Ya
Çamura
yaptı.
bunu Sezer yapmış da olabilir.
yattı. Hep çamura yattı.
Sen doğru da söyleyebilirsin ama mevcut durum şu. Sezer abisiyle bir husumeti yok. Babayla
Hı. Benim eşimin de husumeti yok.
abisi kavga ediyorlar, tamam mı? Bana göre o evde öldürülecek tek bir kişi var. O da hak verdi kayınpederinde.
Ama Emin öldürüldü, Sezer öldürdü.
Şu sebeple söylüyorum sana Mehtapçığım, şu sebeple söylüyorum. Şimdi normal şartlarda kardeşlik arası husumet var mı? Yok. Kimle kimin arası husumetlik var?
Husumet şu bakın. Bu Nergiz'in yanında kalırken Emin diyormuştu ki iyi oldu Sezer'e gitti bir bacağını yedi kellesi kopmadı bacağı
Mehtapçığım o bir
O yüzden mi gelip de
koptu. Zaten
husumet değil.
hastanede kaldı?
o yüzden gıcıklanıyordu.
Çilem Küçükoğlu hastanede kaldı.
Husumet değil.
Seni
O
Rahmetli abim bana baktı.
hastaneden alan biziz.
He?
O zaman sen
Sen
Rahmetli abim bana baktı o zaman, onu dedi de.
sığırdan gelmiştin.
hastaneden eve sen bizim arabayla geldin.
O zaman sığırdan gelmiştin.
Sana bir de döşek sermiştim ben
Dur dur dur.
Hastane
hasta.
Kim gelmiş bakmış.
kayıtlarına hep baksın. Rahmetli oğlan hep geliyordu.
Bizim arabayla
hayır.
Hastaneme gidip geliyordu.
geldin sen.
Siz
Hayır,
Abi oğul.
geldiniz mi bugünden bugüne?
o zaman gelmediydi.
Bunlar geldi mi? Aha bu geldi. Bir de rahmetli abim gelip gidiyordu.
Bir sefer geldi.
Hani?
Biz de
Kötü olsa niye gelsin o zaman
Bir
geldik.
yanıma? He?
sefer geldi abin, bir sefer geldi.
Kim geldi? Emin abi
Ankara Şehir Hastanesi'ne bir
Bir sefer geldi.
salatalık yiyordu oğlum
sefer geldi.
Hayır,
evde.
Kamera kayıtları hepsi belli.
husumetlik var mı? Bir kavga mevzu var mı?
Var ablacığım, var.
Abi kardeş arasında bir mevzu var mı?
Var var, evet.
Bu gıcık gidiyordu.
Var. O zaman sığır güdüyordu.
Benim paramı yiyor diyordu.
O zaman sığır güdüyordu Emin Küçükoğlu'na.
Benim kazancımı abim elimi avcımı yiyor diyordu. Aldığını vermiyor diyordu.
Esra Hanım ben bir şey
Aa
Öyle mi dedi?
soracağım Esra
yalan diyor desin.
Ispatla o zaman bunları kim diyor?
Hanım.
Eren de oradaydı, Yiğit de oradaydı,
Esra Hanım bir şey diyeceğim.
Dur Allah sana.
Nazmiye de oradaydı, Ahmet de oradaydı.
Bir şey diyeceğim Esra Hanım.
Tamam Sezer, sen haklısın Sezer. Ben
Niye ben?
Abimin geldiği hastanede o
sana bir şey diyemiyorum.
O zaman ben parasını yemişim, ben Kırıkkale'deyim, senin yanındayım, tepene çökmesine diye başında bekliyorum.
zaman ispatla sen.
Değil mi?
Sezer Esra Hanım.
Bak tepe...
Tepene çökmesin dedi, senin başını bekliyorum. Niye çıkıp da bacım onu evine koyma, benim paramı yiyor niye demedi sana?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Bunu koruyacağına kendini koruyadın.
Niye demedi?
Bak bacağını yedin.
He?
Kim dedi lan?
Ve? Ne?
Bacağını yedin bunu koruyacağına.
Aa onu tepesine çökmesinler diye. Bu bacağım onun için yedim işte.
He?
Tepesine çökmesinler diye.
Oradan gelmeden önce sen
İçip içip.
Dilenmesin, deşilmesin, cami önlerinde dilencilik yapmasın diye.
abimle kavga ettin.
Ben gidiyordum hurdayla.
Bir de.
Çöp topluyordum, ona ekmek getiriyordum.
Doğru doğru bak ben inkar etmiyorum.
Çocuklara her şeyini besliyordum ben onların.
Ben inkar etmiyorum.
He? Bunları niye söylemiyorsunuz?
Getiriyordun gidiriyordun. Peki niye içip içip geziyordun da böyle tribilli yapıyordun motosikletini?
He? İçim içim mi geziyordum? Anlat hani nerede, nerede?
He?
İçtiklerim nerede? Miydi?
Bağlayayım.
Bir saniye. Bak
Ben burada yalansız
Emin
husumetli.
dolansızdım.
Küçükoğlu'ndan olmuş husumetli.
Bir dakika arkadaşlar, yani bugün kardeşine gıcık olmayan biri yoktur.
Benim bacım dilenmesin diye ben bunun yanına gittim, bunun yanında kalıyordum. Bunu besliyordum ben.
Bu arada ona bakan da sensin bu arada.
Evet baktım.
Yani onu en iyi tanıyan sensin. O evin içerisinde bir alacak verecek davası varsa baba oğul husumetli, anne olaya dahil olabilir.
Baktım bakmadım demiyorum.
Bir de diğer husumetliler kim?
Bilmiyor mu
Başka
Diğer
Şimdi
Esra abla?
husumetliler kim?
husumetli yok.
Esra abla bir de şunu diyeceğim.
Hasan'la Emin.
Emin'in Hasan arasında
Esra
Husumetli yok.
husumet
Hayatım
abla bir de şunu
yok.
senin
diyeceğim.
Yok yok ablacığım yok.
kayınpederin bu ifadeyi vermiş.
Benim kayınpederim değil o enişte.
Senin kayınpederin diyor ki Emin sana baktığı için Hasan gıcık oluyor.
Hayır.
Bir yıl boyunca küslermiş.
Öyle bir şey yok. Hayır.
5-6 ay önce bir araya gelmişler.
Soruşturun.
Esra abla.
Komşularıma gidin. Bakın ben Akyurt'ta otururken benim komşum vardı Gülsüm abla diye.
Konuşabilir miyim abla?
<laughs> Ona soruşturabilirsiniz. Emin Allah'ın her günü bizim oradaydı. Hatta kendisi izleniyorsa şu an bağlansın.
İşte mesela Mehtap, bu da çok garip.
Yani kıskançlık olayı yok.
Seninle yeğeninin arasında bir duygu olduğunu bilen bir koca o ilişkiye mesafe koyar. Mesela kocanın seni kıskanmaması da başka bir şey.
Ama öyle bir şey yok. Ya kıskanmama değil, bizim aramızda ilişki yok.
Ama son dönemde böyle bir dedikodu yayılmış.
Hayır yok, o dedikodu da yok.
Yok annem öyle bir
Bunların
Yok
Ya senin
iftirası.
ablacığım yok yok.
dedikodu yok ya.
olmayabilir. Emin'in sana duyguları vardır.
Yok o zaman yok yok hiç biz.
Hayır yok. Bunların iftirası.
Nazmiye Göçmen'le.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Bakın Esra Hanım, Sezer ifadesinde diyor ki ben odada yatıyordum. O içeri odadan gürültülü sesler geldi. Ben anneme bağırdım. Dedim ki anne benim bastonlarımı getir. Koltuk değneklerimi getir dediğimde benim koltuk değneklerim tamamen kan içindeydi diyor. Koltuk değneği kullanmayan bir kişi nasıl oluyor da ifadesine bunu dile getiriyor. Size soruyorum ben ya.
Peki
Sen niye böyle ifade verdin ilk ifadende?
koltuk kan demirler, hani koltuk değneğe kan diyorlar ya.
Koltuk kullanmıyorum diyor. Bir de bak.
Karakola gittiklerinde.
Hayır, ben sana soruyorum. Neden böyle bir ifade verdin?
Nasıl bir ifade abla?
İlk ifadende ben başka odadaydım, gürültüye uyandım diye.
Abla annem dedi ki böyle böyle oğlum sen orada yatacaksın dedi. Sen hiçbir olay, anne dedim benim olayla bir alakam yok zaten dedim.
Bakın salonda yatıyorum diyordu daha yenisi.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.